Tarihe nereden bakacağız? bin dokuz yüz yediden tarihe bakarsak Enver Paşa eşkıyadır. bin dokuz yüz sekizde Hürriyet kahramanı. bin dokuz yüz on dörtte Başkomutan Vekili. bin dokuz yüz on sekizde sürgün bir mağlup komutan. bin dokuz yüz yirmi üçte vatan haini.
Üzerinde oturduğumuz bu toprak ata yadigarıdır. Vatandır. Vatan anamızın ırzıdır. Gelecek olanlar da ırz düşmanıdır. Anlaştık mı? Evet! İngilizleri oradan buradan duyduklarınızla gözünüzde büyütmeyin. Onlar da bizim gibi birer insan. Bir kurşun, bir süngü onları devirir. Vatan anamız için ölesine dövüşecek miyiz? Evet! Dövüşecek miyiz? Evet! Karaya çıkarlarsa doğduklarına pişman edecek miyiz?
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.